Merhaba, ben Elif. Instagram hesabımla elifelifce. Başlıktan da anlaşıldığı üzere Can Yayınları'nın sitesinden edinmiş olduğum Can Kampanya'dan kitaplar videosuyla karşınızdayım. Bu videodaki göstereceğim kitaplara geçmeden önce iki tane küçük açıklama yapmak istiyorum. Biri, bir önceki videoda aslında <laughs> Mart ayı ikinci yarısında okuduğum kitaplarla Nisan ayında okuduğum kitaplardan bahsettiğim bir video çekmeyi planlamıştım. Nitekim de çektim fakat Mart ayına sürekli Mayıs ayı demişim. Takipçilerden bir arkadaş, teşekkür ederim ona tekrar, beni uyardı. Başlığı değiştirdim ama videoda tabii ki Mart ayına <laughs> Mayıs ayı demeyi sürdürdüğüm için ona yapılacak bir şey yoktu. Büyük ihtimalle son zamanlardaki sıkıntılardan dolayı bir an önce Mayıs ayı gelsin diye düşündü bilinçaltım sanırım. O yüzden de Mayıs ayı olarak çıktı ağzımdan. Neyse, bunun düzeltmesini yapayım şimdilik. Bunu söyleyeceğim. İkinci olarak da o videoda da bahsetmiştim. Mart ayının sonunda aslında edindiğim kitaplar var ama o kitaplardan bahsetmek istememiştim. Malum durumlardan dolayı. Fakat Can Yayınları'nın yıllardır takip ettiğim bir yayın evi. Çok severim, gerçekten çok severim. Çocukluğumdan beri de Can Yayınları kitapları okuduğum için hatta belki bir videosunu da çekerim. Böyle ciddi kitaplarım var. Yani ciddilerin içerisinde çocuk kitaplarım var. Çok paylaştığım ve tabii ki <laughs> neredeyse 50 yaşındayım. Bilmem kaç senelik kitaplar olduğu için yıpranmış kitaplar ama bence benim kitaplığımın özel kitaplarından olmaları vesilesiyle Can Yayınları'nı zaten çok severim. Dedim Can Yayınları'nın kendi sitesinden aslında kitap edinmeyi bir ara vermiştim ki bu ara bayağı uzayacak. Mesela internetten kolay kolay kitap almayı planlamıyorum. Biliyorsunuz ben kitap kulüpleriyle kitap okuyorum ve sürekli hani bir kitap değişikliği oluyor ya da yeni liste açıklanıyor ve kitaplığımda olmadığı için kitapları almak durumunda oluyorum. Tabii ki kitap alacağım. Fakat bunu kitap evlerinden yapmayı tercih edeceğim. Hem ihtiyacım olmayan kitapları almayı biraz azaltmış olurum. Hem de kitap evlerine katkım olur ve lüzumsuz yere alışveriş yapmam <laughs> diye düşünüyorum. Tabii benim için aslında kitap alışverişi yapmak lüzumsuz bir alışveriş değil. Ama artık her yayın evinden kitap almamayı da planlıyorum. Eğer illaki tasvip etmediğim bir yayın evinden bir kitap almam gerekirse de işte kütüphanelerden ya da ödünç alarak okumayı yapmaya çalışacağım. Çünkü her ne kadar onaylamadığımız yayın evleri olacaksa da o yayın evlerinden de gerçekten nitelikli kitaplar çıkıyor. Bunu da kabul etmek lazım. O yüzden de <laughs> bu şekilde bir yöntem uygulamayı düşünüyorum. Tabii bu uzun vadeli bir şey. Ne kadar gerçekleştirebilirim? Teoride söylemek kolay ama pratikte bunu gerçekleştirmek kolay olur mu? Onu zaman gösterecek. Böyle uzun uzun açıklama yaptıktan sonra Can Yayınları kampanyasına gelelim. Şimdi Can Yayınları Yıllardır belli aylarda mesela bu yıl olduğu gibi Nisan ayında belli kitaplarda güzel indirimler yapıyor. Bu 7 TL, hatta 5 TL'ye de aldığımı hatırlıyorum. En son ne kadar aldım bilmiyorum geçen sene ama bu seneki kampanyadaki gerçekten nitelikli kitapların birçoğu 100 TL'ydi. Ve şey yapamadım, yani kendimi engelleyemedim. 15 tane kitap aldım. Anlaşıldığı üzere 1500 TL'lik bir alışverişim söz konusu oldu. Bu arada 8 Nisan'da başladı kampanya, 21 Nisan'a kadar sürecek. Bu videoyu da biraz onun için de çekiyorum. Belki hani bu kampanyadan haberiniz yoktur. Sağ olsun bana Derya söyledi. Ben de bu şekilde alışveriş yaptım. Belki vesile olurum. İhtiyacınız olan kitapları bu şekilde edinebilirsiniz diye. Ki çok da içim rahat değil aslında. Bir her ne kadar kitap alışverişi olsa da bir alışveriş olduğu için. Ama bu videoyu yine de çekeceğim. Artık nasıl tepki verirsiniz bilmiyorum. Bu durum size ait tabii ki. Neyse, çok açıklama yaptım. 600 TL üzerine de kargo bedava. Büyük ihtimalle şimdi göstereceğim kitaplardan bazılarının devamı olduğunu fark ettim. Biraz önce inceledim videoyu çekmeden önce. O yüzden tekrar bakacağım, o kampanyada bu kitapların satışı varsa belki yine bir alışverişim söz konusu olabilir. Bu arada böyle faturalandırılmış ve bu faturada kitapların birim fiyatları, yani şu andaki satış fiyatları, iskontolarına kadar bilgi var. Bir iki örnek veririm. Yani aradaki farkı siz de görün istediğim için, yoksa tek tek okumak 15 kitabın fiyat farkını çok da pratik olmayacak diye düşünüyorum. Sağ olsun Can Yayınları geçen yıllarda da böyle güzel kutularda gönderiyordu ama bu kutu biraz daha çok hoşuma gitti. Çünkü Cahit Sıtkı Tarancı'nın bir şiiri var. Uyanır gibi birden bir korkulu rüyadan, o içimden sevdiğim benim olan dünyadan. Bir ses bana gel dese ben o sesi işitsem, kimsecikler duymadan bir kapı açıp gitsem diye şiirinden bir alıntı var. Bu kutuyu da biraz yıpranmış ama biraz daha kullanırım ki böyle de bir uyarı var kutuda. Ben çöp değilim, beni geri dönüştürmek senin elinde demişler. Gerçekten güzel. Hatta kutunun iç kapağında da logosu var. Kırmızı kalp. Bu şekilde de detaylandırılmış. Çok hoşuma gitti, bir kere bunu söylemek isterim. İlk olarak göstereceğim kitap 1929 Nobel Edebiyat Ödüllü Thomas Mann'ın Dolandırıcı Felix Krull'un İtirafları, Kasım Eğit, Yadigar Eğit tarafından çevrilmiş olan ve Alman edebiyatının önemli eserlerinden bir kitap. Böyle Can Yayınları'nın ünlü etiketlerini de okuyayım. Alman edebiyatı, sahtekarlık, hile, suç, babasızlık, toplumsal hiyerarşi. Aslında ben bir önceki videoda yine bahsetmiştim. Büyülü Dağ okumak istiyorum. Çünkü Olga'nın Episyon kitabını, doğru mu söyledim? Episyon kitabını okuyorum. Ve son zamanlarda, özellikle son zamanlarda yapmış olduğum okumalarda sürekli Büyülü Dağ karşıma çıkıyor. Ki o kitaplarda var bende fakat okuyamadım. Ama gerçekten Dolandırıcı Felix Kurulu'nun itirafları iyi bir indirimde olduğunu fark edince de buna kayıtsız kalamadım. Hatta örnek olarak önce bu kitabı göstereyim diyorum. Bir saniye. Normalde kitap 460 TL ve ben 100 TL'ye aldım arkadaşlar, yani o kadar söyleyeyim. 476 hatta 477 sayfalık bir kitap. Bu arada Thomas Mann'la ilgili bir kitap daha aldım ama onun yazdığı değil, başka bir kitap. Neyse, sırası gelince gösteririm. Can Yayınları'nın yan yayın evi olan Mundi'den de Eren Cendey'in çevirisi olan Sicilya Aslanları isimli bir kitabı aldım. Sicilya'nın Taçsız Hanedanı, Floria ailesinin hikayesi. Birinci kitapmış. Aslında hani bunun devam kitabı olduğunda çok farkında değildim açıkçası. Belki beğenirsem ikincisini de almayı tercih edebilirim. Kapağı ilgimi çekti. Bir de zaten bu ünlü aileler üzerine yazılmış. Bu da kurgu diye düşünüyorum. Kurgu kitapları çok seviyorum. Bu şekilde okumak, onlarla ilgili ve o tarihi dönemle ilgili bilgi edinmek hoşuma gidiyor. Kurgu da olmayabilir. Tam emin olamadım. Neyse. 2012 Nobel Edebiyat Ödülü Can Çağdaş'tan çıkan Erdem Kurtuldu'nun çevirisi olan İçki Cumhuriyeti'ni aldım. Çin Edebiyatı'ndan yozlaşma, açgözlülük, ilerleme, hayal gücü, meta kurmaca, grotesk denmiş. Bunu da çok güzel, böyle çok seviyorum. Kendi ayraçlarının olmasını. Bu şekilde olunca bu ayracın ismi farklı bir şey oluyor ama şu anda bilemeyeceğim. Bunu edindim. Şunu da göstermek istiyorum. Neslihan Önderoğlu'nun Can Çağdaş'tan çıkan Yakınlık Korkusu isimli kitabını da edindim. Şimdi Neslihan Önderoğlu'nun çok çok yakında Nisan ayının başında, hatta bahsettim bir önceki videoda da, Cüret isimli kitabını okudum. Çünkü 12 Nisan yani yarın Kitap Ağacı'nın konu olacaktı ve kitaptan çok etkilendim. Baktım kampanyada o kitap da var ve öykü kitabı. Dedim bir iki öykü okurum. Böyle Neslihan Önderoğlu'nun ile ilgili daha çok fikrim olur diye düşündüğüm için bu arada kitap ikinci baskısını yapmış. Bu kitabı da edindim. Etiketlerinden yalnızlık, korku, sıkışmışlık, iletişimsizlik, aile bağları, aldatma, sorumluluk, şiddet, tatminsizlik gibi de etiketleri var.
Leyla Önal'ın çevirdiği Alman bir yazar olduğunu düşünüyorum. Macar yazar. 1993 Alman Bestenlist ödülü almış. Direnişin Melankolisi isimli romanı edindim. Macar edebiyatı ki çok seviyorum Macar edebiyatını. Toplumsal çözülme, hayal kırıklığı, ironi, yaşam etiketlerine sahip olan bu kitabı da aldım ama bunun ayrıcı yok. Kiminin yok demek ki. Halide Edip Adıvar'ın 3 tane kitabını edindim. Gerçekten böyle aşeriyorum bazen. Bu tür o dönemi anlatan özellikle de Halide Edip'in kitaplarına. Bu kurgu değil, bu Can Miras'tan çıkan Halka Doğru Büyük Mecmua 1919 ve 7 Gün 1936 ile 1939 yıllarındaki yazılarından derlenmiş olan Feyza Hepçilingirler tarafından yayına hazırlanan kitabı da edindim. Edebiyatımızın Mirası, Cumhuriyet, Kurtuluş Savaşı Edebiyatı, Edebiyat gibi etiketleri var. Bir de roman aldım. Bu arada Halide Edip'in tüm kitaplarını topluyorum. Birçoğunu okudum ama okumadım bir sürü de var haliyle. Mevut Hüküm, Fatih Altun'un ön sözüyle yine Can Miras'tan çıkan Edebiyatımızın Mirası, Milli Mücadele, Cumhuriyet Dönemi, Gündelik Hayat, Hatırat şeklinde etiketleri var. Yine Halide Edip Adıvar'ın Döner Ayna isimli Ayşe Durakbaşı'nın ön sözüyle hazırlamış olduğu Edebiyatımızın Mirası, Cumhuriyet Dönemi, Kentleşme, Yeni Zenginler, Yoksulluk, Çatışma isimli kitabını da edindim. Şöyle bir şeye bakacağım. Kafama takıldı. Evet, bu da roman. Yani emin olamadım. Bu da roman. Şimdi Mişima'dan <laughs> ben neyi okudum? Hemen şuradan kopya çekeyim bir saniye. Dalgaların Sesini okudum. 2014 yılında yazmış olduğu. Fakat bu kitap ne yazık ki Bereket Deniz'in 3. kitabıymış. Dörtlemeymiş bu arada. Şafak Tapınağı, Püren Özgören'in çevirmiş olduğu Can Modern'den çıkan kitabı edinmiş oldum. Fakat birinci, ikinci ve dördüncü kitap bende yok. Bu kampanyada var mı bir bakacağım. Varsa belki tekrar bir alışveriş yapabilirim gibi düşünüyorum. Belli de olmaz ama bir an saçma geldi. Dörtlemenin üçüncü kitabını almak açıkçası dikkat etmemiştim. Biraz önce bahsetmiştim. Thomas Mann ve Ailesi Bir Yaşam Öyküsü biyografi kitabı. Kasım Eğit, Yadigar Eğit tarafından ki biraz önce hangi kitap için demiştim çevirmenlerinden Thomas Mann. Evet, Thomas Mann'ın Dolandırıcı Felix ve Kurulu'nun itiraflarını da çevirisini kendileri yapmış. Bu biyografi kitabını edindim. Aile, Kronik, Sanatçı, İkinci Dünya Savaşı, Sürgün etiketlerine sahip olan bu kitabı da edindim.
Can Klasik'ten çıkan derleyen ve çevirenin Alova olduğu Geliyor Göklerden Eros Antik Çağ Anadolu Şiir Antolojisi'ni aldım. Dünya klasikleri, şiir, Anadolu, kökler, yolculuk, antik çağ, coğrafya ve çeşitli şiirler var. Belki gelecek yıl olur mu bilmiyorum. Bir inceleyeyim, uygun mudur bizim Antik Yunan okuma grubumuzda okunacak kitaplardan olabilir mi? Tam emin değilim ama bir inceleyeceğim ve merak ettim. Güzel de görsellerle, fotoğraflarla da kitap bezenmiş. Bu daha da böyle şey olmuş, antik kentlerden falan fotoğraflanmış. Aslında bu fotoğraflarda gösterilen heykellerin falan bir açıklaması olsaymış. Belki vardır ama en azından fotoğrafların altında yok. Yani ben çünkü merak ediyorum. Tamam, aratabilirim Google'dan bu neredeymiş falan diye ama böyle kitabın üzerine de keşke bu bilgiler not edilseymiş. Bir dakika, bir şeye bakacağım ama yok gibi gözüküyor. Öyle. Bu şiir kitabını da aldım bu nedenden dolayı. Can Çağdaş'tan çıkan Oleye Oe Sessiz Çığlık Kenzaburo tarafından yazılmış 1994 Nobel Edebiyat Ödüllü olan bu kitabın çevirisini Hüseyin Can Erkin yapmış. İkinci baskısı olan Japon edebiyatından olan bu kitabın diğer etiketleri yabancılaşma, geçmişle yüzleşme, ölüm, doğa ve insan, kardeş rekabeti etiketlerine sahip. Bu kitapta çok seviliyor diye biliyorum. Mundi'den bir kitap daha aldım. Bunu okuyabilir miyim bilmiyorum ama şöyle bir incelediğimde hoşuma gitti. En azından bölüm bölüm belki başlık başlık bakarım diye düşündüm. Hilal Edikmen tarafından çevrilen Aviva Vrom tarafından yazılmış olan kurgu dışı bir kitap. Kadınların yaşamları boyunca çeşitli hormonal değişiklikler yaşamaları doğaldır ancak pek çok kadın hormonlardan kaynaklanan regl düzensizlikleri, şiddetli ağrı gibi doğurganlık problemleri, uyku sorunları, akne, şişkinlik, sıcak basması gibi dertlerle mücadele ederken aradıkları cevapları bulamaz. Sorunlarının karşılığında hayat kalitesini arttıracak öneriler sunulmasından ziyade zaten bildikleri o gerçek tespit edilir, geçilir hormonlardandır. Yani bununla ilgili güzel <laughs> bir gerçekten besin takviyesinden tutun da hormonal zeka planı nasıl işliyor şeklinde psikolojik olarak da kadınların bu hormonal durumlarının nasıl yansıdığı ile ilgili ve çizimlerle, görsellerle de pekiştirilmiş bir kitap. Hani nasıl okurum bilmiyorum ama böyle bir cazip geldi ve bu nedenle aldım ki kitabın fiyatı çok çok pahalıdır. Yani 400 küsürden 500'den aşağı değildir diye tahmin ediyorum. Şimdi bakamayacağım. Çünkü fatura aşağılarda kaldı. Gelelim Cemal Süreyya'ya.
Şimdi Cemal Süreyya'dan iki tane kitabı aldım. Biliyorsunuz kendisi şair ama ben şiir kitabı da var bende. Günübirlik ve 99 Yüz isimli çeşitli dönemlerde yazılarından oluşan derlenen kitapları aldım. Önce Günübirlik'ten başlayayım. Çünkü Cemal Süreyya'nın 1970'lerin ortalarında Politika gazetesinde yayımladığı günlük yazılar şairin edebiyatla kurduğu ilişkiyi en iyi gösteren metinler olabilir. Cemal Süreya edebiyatı, hele de şiiri özel zamanlarda kapısı çalınacak bir mabet olarak görmüyor. Hayatının her anında, her yerde şiirle yaşıyor. İlk olarak 1982'de kitap olarak basılan Günübirlik o dönemin birçoğu hala bilinen edebiyat olaylarını ünlü edebiyatçılara dair incelikli yazılardan oluşan önemli bir seçki, sadece yazıldığı döneme değil bugüne de sesleniyor. Biraz küçük küçük magazinsel bilgiler de var. Öyle olunca insanın aklında biraz daha kalıyor. Ne yalan söyleyeyim. O yüzden önce büyük ihtimalle Günübirliği okurum. İkinci olarak da 99 Yüz İz Düşümleri söz senaryosu da bu minvalde. Süleyman Demirel, İbrahim Tatlıses, Çetin Altan, Deniz Baykal, Metin Oktay, Sakıp Sabancı, Sezai Karakoç, siyasetten spora, bürokrasiden sanat dünyasına, işin insanlarından gazetecilere yüzden fazla isim. Cemal Süreyya'nın 1980'lerin sonlarında yazdığı bu yazılarda o dönemde parlayıp sönenler de var. Bugün hala kimi iyi, kimi kötü adından söz ettirenler de. Diğer tüm yazılarında karşımıza çıkan tanıdık şair Cemal Süreyya'dan başka bu yazılarda bürokrat Cemal Süreyya ile de tanışıyoruz. Türkiye uzmanı Cemal Süreyya, Türkiye'nin derdiyle dertlenen, o muzip gülüşün altında ülkesine dair derin bir keder gizleyen Cemal Süreyya'nın yine yazılarından oluşan kitapları da edinmiş oldum. Dediğim gibi toplamda 15 tane kitap aldım. Şimdi Mişima'nın şu Bereket Denizleri'nin 1, 2 ve 4. kitabına bakacağım. Eğer varsa belki işte kargoya bedavaya getirmek için en az 6 kitap alırım. Ama yoksa da çok da zorlamam diye düşünüyorum. Böyle işte. Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bu durumu sabitleyebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Umarım böyle bir nefes olmuştur videom diye düşünmek istiyorum. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.